Dediler, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kurs istiyorlar, biz koşa koşa geldik, geliriz dedik.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
He, hatta dedik, form doldurmalarına yardımcı olarak öğretmen arkadaşları da getirdik.
Vallahi çok sevindim ya. Hep birlikte.
Her zaman yanınızdayız. Siz isteyin, biz her, her zaman geliriz.
Ayaklarınıza sağlık. Zahmet oldu. Buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun lütfen.
Arkadaşlar gelin.
Yok şu işte. Hocam şey yaptı, bana verdi.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Şu gelmeyenler var. Şunlar gelmeyenler.
Tamam, kırk küsür mü? Ha, gelmeyenler olur.
Gelmeyenler
Tamam, gelmeyin.
yani o zaman da şey yapar. O da desin ki
Ulaşırız bir şekilde.
Muhtarım.
Tufanbeyli Evci Muhtarı Ali Konuralp. iki bin bir iki bin yirmi bir yılında e, Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından bize gelen bir mektupta bağcılıkla ilgili kurs e, verileceği belirtilmişti. Bu arada e, ilçe Milli Eğitim Müdürümüze başvurdum. Başvurduktan sonra Milli Eğitim Müdürümüz e, halka halkla görüşün dedi. Ya bu kursa katılmak isteyenler kurs verilecek denildi. Ve biz de halkımızla görüştük ve çoğunlukla kurs almak isteyenler olmuştur.
Sizin köyde herkes bağcılıkla mı uğraşıyor muhtarım?
Genelde bağcılık e, var bizde.
Hı. Yani sadece büyük çoğunluk bağcılık yapıyor değil mi?
Büyük türlü bağcılık.
Üzüm.
Hayvancı, hayvancılık kalmadı.
Hı hı. Bayağı verim alabiliyor musunuz muhtarım? Ne kadar verim alıyorsunuz?
Bağcılıkta e, bizim bağlarımız var. Bayağı epey bir bağımız var.
Hı
Fakat pek ilgilenmediği için e, pek verim alamıyoruz şu anda. Yeni bir proje için Adana Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum.
hı.
E, pandemi nedeniyle o proje gerçekleşmedi.
Hı
Eğer o proje gerçekleşmiş olsaydı iki yüz dönüm bizim köyün e, alt tarafı mezarlık tarafından boş arazileri bağ yapacaktık. Tekrar bir görüşme düşünüyorum işte.
hı. Hı.
E, o zaman olursa yeni bir bağcılık, e, yeni bağlar yapmayı düşünüyoruz.
Yeni bağlar yapacaksınız. Bir de böyle eğitim aldığı zaman daha bilinçli olur.
Yani. Kesinlikle. O yüzden zaten bizim köy ezelden beri Tufanbeyli'de bağcılıkla ilgilen, ilgilen bir köydür.
E, o yüzden yani canlandırmak istiyoruz.
Yani kaybolmuş bu bağcılığı canlandıracaksınız.
Evet.
Doğanlı'da falan da vardı. Onlar kalmadı herhalde.
Doğanlı var. Ya Doğanlı var. Doğanlı biraz daha bizden daha aktif.
Ama eskisi kadar değil hiçbir köyde, değil mi?
Evciklerinde. Değil, değil, evet.
Tufanbeyli'de de vardı sanırım. Onlar bitti. Bozgüney'de hiç kalmadı.
Çatalçam'da vardı, Pekmez'de vardı. E, onlar da bitti. Evet.
Son bağcılığı sizin köy yapıyor.
Evet. Ben canlandırmak istemiştim. Hatta bağlara tel çektik. İlçe Tarım Müdürlüğümüzden komple e, şey amacıyla yani. Ama yine de oranın ulaşımı ve emeği zor olduğundan dolayı şey düşünüyoruz. İşte yeni bir bağcılık düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben
Selçuk'un köy muhtarlarımıza göndermiş olduğu mektuptan sonra köy muhtarımız, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz aracılığıyla bize ulaştılar. Biz de siz yeter ki katılın dedik. Köye kadar tüm öğretmen arkadaşlarımızı topladık. Formların doldurulmasında, kimlik bilgilerinin alınmasında arkadaşlarımız, vatandaşlarımıza yardımcı oluyorlar. Başka kurs talepleri olması halinde de biz yanlarında olacağız. Kırsal kesimde halkımız genelde tarımla uğraşıyor. Bu kurslar sayesinde, sayesinde hem bilinçli tarım faaliyetleri, hayvancılık faaliyetleri katkı sağlamak hem de ekonomik getirisini, katkısını arttırmaya çalışıyoruz. üç yüzün üzerinde kurs planı var. Genel Müdürümüz Yusuf Büyük Beyefendi bu konulara daha çok eğilmeye, halkla daha çok iç içe olmaya, halka ulaşmaya, halkın isteklerine göre kurs açmaya ağırlık veriyor. Onların rehberliğinde biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Hayırlı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.